Evlenirsin yani benimle, öyle mi? Gelecek cumartesi akşamüstü nikah kıyıyoruz. Akşama da orada biz bize küçük bir düğün.
Bak dur bir dakika yani. Böyle yapma.
Tamam tamam, ben karışmıyorum. Planları sen yap. Söyle nasıl istiyorsun?
Şu anda beni aceleye getirme. Biraz zaman ver. Tamam mı? Yani böyle uf, birden panik oldum ben.
Aslında iyi çocuk bu Cemal be kızım. Var ya, onun bütün derdi Baran'la senin davanın aslını esasını öğrenmekti. Öğrendi. Sonra ne oldu? Efendi gibi köşesine çekildi çocuk. Ama bak sana destek olmaya devam etti. Asla yüz çevirmedi, umudunu kaybetmedi. Zaten umudunu kaybettiği anda da pat, herif kendini pencereden aşağı attı ya. Belki de sen şimdi bu yüzden evet dedim bu çocuğa ama Havincim, bu çocuk sahiden senin için çok uygun bir anacığım.
Duygu, boşanmak istemememin altında bir çıkar arama. Ben gerçekten sizlerle olmak istiyorum.
Senin olmadığın, çocuklarımın olmadığı bir yaşamı düşünemiyorum. Bu ayrılığa ne ben ne sen hazır değiliz. Sen de istemiyorsun bunu biliyorum. Bir bak kendine. Gözlerinin altı çökmüş. İkide bir gözlerin doluyor.
Ya ne yapıyorsunuz siz ya? Yüz kere anlattım patronunuza durumu.
Taner Yuhi Getbayn, Zun Uda Dargahi Sin Şude. Artık patronları seni dinlemek istemiyormuş. Bir kağıt kalem alıp mektup yazacakmışsın.
Ne mektubu? Kime yazacakmışım mektup? Ya manyak mı bunlar ya? Ç- çekin şunları.
Güzel bir akşam değil mi Sayın Aydın?
Evet, güzel bir akşam.
Dün gece kameralar sizi Ankara'da parti yemeğinizde izliyordu. Bu gece burada ise eşinizle birlikte çay içiyorsunuz. Size yetişmek zor.
Hafta sonlarım sadece aileme aittir.
Duygu Hanım, siz bu durumdan şikayetçi değil misiniz? Eşinizi sadece hafta sonu görmek sizi rahatsız etmiyor mu?
Ha, ya ne kurcalıyorsunuz? Arayı böyle kapatıyoruz işte. <laughs>
Hayatımızla ilgili en önemli konuyu konuşmaya oturuyoruz. Ayrılmak üzereyiz. Ve sen gazetecilerle hiçbir şey olmamış gibi, mutlu yuvamızda yaşıyormuşuz sanki gibi şakalaşıyorsun. Bu ne sahtekarlık, bu ne duyarsızlık ya?
Onlara ayrılmak üzere olduğumuzu mu söylememi isterdin?
Beni kampanyanın reklamının bir parçası yapamazsın Baran. Senin mutlu resmini tamamlamak benim umurumda değil. Sen de değilsin.
Sen nereye kayboldun geçen hafta bu arada? Leon deli çıkmış falan. Tabii ben Cemal'le uğraşırken seni arayamadım ama...
Şeye gittim. Bir otele. Biraz düşündüm falan. Sonra da çocuğu aldırmaya gittim.
Ne?
Yok yok, sakin ol. Yapamadım zaten.
Ay.
İzin vermedim ufaklık onu bırakmama.
Lale, bak. Yanımda sevdiğin adam. Karnında onun çocuğu. Bunların kıymetini bil ya. Bak senin her şeyin var. Bir de bana bak. Hiçbir şeyim yok Lale. Sevdiğim adama kavuşamıyorum. Onun çocuğuna asla sahip olamayacağım ben. Üstelik sevmediğim bir adama da sürgüne gönderiliyorum.
Hayatım, istemiyorsan onunla evlenmek zorunda değilsin ki. Ah Havin.
Ona bunu borçluyum ben. Yaşamını alt üst ettim. Benim yüzümden az kalsın ölüyordu.
Artık patronları seni dinlemek istemiyormuş. Bir kalem kağıt alıp mektup yazacakmışsın.
Kime yazacağım mektup ya? Ya manyak mı bunlar? Çekin şu silahları!
Junza Silvi. Tanaruri Getbay. Zugerbetsa. Bugarsa. Bir intihar mektubu yazacakmışsın. Ölümümden kimse sorumlu değildir diye.
Yok ya. Başka dertleri var mıymış ha?
Basa!
Tamam.
Basa!
Babalık öyle sevip öpmekle, patik almakla bitmiyor. Üniversite giderlerine kadar düşüneceksin şimdiden.
İyi canım. Banka falan soysun çocuk yani.
Ya bırak, sabah bulantısı öncesi bulaşacak yer arıyor bu da.
Gerçekler acıdır arkadaşlar. Ha, ayrıca şunu da söyleyeyim Leon Bey. Ben bu çocuğu oradan buradan buluşturduğumuz paralarla falan büyütecek değilim. Senin doğru düzgün bir işe girmen lazım, aklında bulunsun.
Şimdi sana bir teklifim var. Ben çok kötü köşeye sıkışmış durumdayım. Burnumu çıkaracak durumum yok dünyaya. Nerede kaldı tacı götürüp teslim etmek? Tabii ararlarsa. Of, neden hala haber çıkmıyor ya?